İl Başkanı Erdem Arcan aramızda. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şerefler verdiniz. Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Genel Başkanı Cem Aydın aramızda. Hoş geldiniz. Onur verdiniz. Kadın Kolları Genel Başkanı Aysun Kaya aramızda. Hoş geldiniz. Onur verdiniz.
Öyle mi? Tamam.
Türkiye Komünist Partisi aramızda. Hoş geldiniz. Onur verdiniz.
2017.
Tüm Emekliler Emekli Sen Sendikası. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. İzmit Emekler. Hoş geldiniz. Onur verdiniz. Gölcük Emekler. Hoş geldiniz. Şerefler verdiniz.
Derince de burada. Söyleyin de Derince'yi söylüyorum. Efendim? Ha, makine mühendisleri odası başkanı burada. Ama söyle şimdi yani. Onu söyle. Neydi söyle? Ondan sonra keseriz. Taylan Özkan. Efendim gel.
Makine Mühendisleri Oda Başkanı Taylan Özkan burada. Hoş geldiniz. Şerefler verdiniz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı sanırım bir başka etkinliğe gideceği için 21'inde Cumhuriyet Halk Partisi'nin sanırım ilimizde bir mitingi gerçekleştirecek.